Bu videoya nasıl başlayacağım arkadaşlar? Hiçbir şekilde bilemiyorum. Üzgünlükle başlayacağım. Şu anda arkadaşlar 6 Şubat saat 19, saat 7:18 arkadaşlar. Bu vlogumuzda size asrın felaketinin şeylerini anlatacağım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle bir şeyler yapacağız. Arkadaşlar şimdi asrın felaketi konumuzun tek parçası odur. Arkadaşlar Türkiye'den bir sürü kişi kopardı. 1 milyonu aşkın bir insanın da canı tehlikeye girdi arkadaşlar. Çok üzülüyoruz. Acımız hala ilk günkü gibi derinlerde değil, yukarılarda taze bir şekilde duruyor. Asrın felaketi bizi bitirdi arkadaşlar. Tamam, buralara hiçbir şey olmadı ama oralı öbür şeyi 11 tane ilimize asrın felaketi çöktü arkadaşlar ve çok büyük bir can kaybına uğradık. Herkes ilk günkü gibi acısını derinlerde tutmak istiyordu. Ama böyle bir şey evet arkadaşlar. Son ölümde biten bir yoldur. Yani bir sürü çocuk öldü, bir sürü insan öldü, bir sürü yetişkinler, çocuklar. <sighs> Arkadaşlar, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın dediği gibi, hatta dediğini de biliyorsunuzdur haberlerde. Erdoğan Türkiye'de deprem bölgelerinin yeniden ayağa kalkması için tamı tamına 556.000 tane konut inşa ettirecekmiş. Bu trilyona yakın paraya mal olacaktır. Yani Erdoğan bizim için neler yapıyor arkadaşlar. Yani değerini bilin. Ve şimdi Tek tek bir şey söyleyeceğim. İlk gündeki gibi tek yürek olacağız. Acılarımızı paylaşacağız. İkinci yaşına geldi arkadaşlar. O lanet günün ikinci yaşı. 6 Şubat. En lanet günümüz 6 Şubat arkadaşlar. Neden? Çünkü bugün bir sürü insan öldü. Asrın felaketinin ilk gününü hatırlayanlar arkadaşlar yorumlara yazsın. Biz kar topu oynuyorduk arkadaşlar. Bilmemle dışarı çıkmıştık. Birinci sınıfta kar topu oynuyorduk. Hatta yani hiçbir şey yoktu yani. Sonra öğretmenler bizi içeri çağırdı. Ben de dedim ki ne oluyor? Yani ne olacak la? Neden dışarı çıkıyoruz? Kar topu oynuyorduk ne güzel. Ve bir bakıyorum 2-3 kişi ağlamaya başlamış. Ben de dedim ki neden? Hocamı bulmaya çalıştım. Bulamadım. Sonra komşuma sordum. Komşu arkadaşıma sordum. Hoca nerede diye. Bilmiyordum. Sonra okulun içine girmek istedim. Müdür yardımcısı bizi okuldan çıkarttı. Ve sonradan ise deprem toplanma alanı olduğu için orası, ben de deprem olduğunu anladım arkadaşlar. Asrın felaketi. Bu Türkiye'nin en sarsıcı depremi de. Neden? Çünkü 5, 6 ve 7 büyüklüğünde depremler oluştu arkadaşlar. Yani tek yüreğiz. Acılarımızı paylaşıyoruz. Hiçbir zaman hiçbir yerde vazgeçmiyoruz. Direniyoruz. Devam ediyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi asrın felaketi bizi sarstı arkadaşlar. Asrın felaketi bölgeye değmese de, bakın Çorum'a değmedi asrın felaketi ama değmese bile ben o acıyı şu anda hissettim yüreğimde. Ve sonra eve gidebilir miyim dedim öğretmenime. O da git dedi. Ve öğle arasıydı arkadaşlar. Son ders. O yüzden gittim evime. Allah. Yani sonra dedim ki anne ne oldu?
Annem de deprem oluyor oğlum dedi. Yani şaşırdım, şaşırdım. Sonra haberleri de canlı yayında izliyorduk. Böyle böyle çok büyük bir deprem olmuş diyorlardı. Ve Erdoğan'ın dediklerini de bulabilirsem size gösteririm arkadaşlar. Birazcık bekleyin.